Evet arkadaşlar, bugün Trendyol'a fotoğraf eklemeyi sizinle paylaşacağım. Yorumlara fotoğraf eklemeyi ben uzun zamandır araştırdım araştırdım bir türlü bulamadım. Çünkü Huawei telefon kullanıyorum. Ee, Trendyol asistana sormuştum fotoğraf nasıl ekleneceğini. Tarif etmişti ama maalesef bir türlü bulamadım. Şimdi tekrar onun dediği şeyi yapıyorum Huawei telefonumdan. Hesabıma giriyorum. Değerlendirmelerime geliyorum. Burada gördüğünüz gibi almış olduğum ürünler var. Ürün değerlendir butonuna bastığımda e, müşteri temsilcisi bana işte yorumların altında üç tane kutucuk çıkacağını, oradan fotoğraf ekleyebileceğimi söylemişti. Ama ve lakin görüyorsunuz hiçbir şey çıkmıyor burada. E, sonra e, tabii ki telefonun e, işletim sisteminden hiç bahsetmemişti. E, ben de bir tane iPhone telefon aldım ve eşimin eski telefonundan iPhone'dan bir denemeye karar verdim. Şimdi ondan da bir giriş yapacağım. Evet arkadaşlar, şimdi bir de iPhone telefonundan deniyorum. Trendyol'u açıyorum uygulamayı. Yine aynı şekilde hesabım kısmına geliyorum. Değerlendirmelerime giriyorum. Burada ürünlerim çıkıyor. Ürünü değerlendir. Gördüğünüz gibi hemen altta bir, iki, üç tane sekmemiz çıktı. Buraya tıkladığımızda galeriden fotoğraf seç diyor. bir, iki fotoğraf seçip ee, gerekli işlemi yapıp gönder butonuna basabiliyorsunuz. Ben daha önce bir tanesini denemiştim. Onu da göstereyim. Burada geçmişten giriyoruz. Bir tane oyuncak düzenle kısmına basıyorum. Evet, gördüğünüz gibi ee, üstüne tıkladığımda ne diyor? Fotoğrafı sil ya da galeriden ekstra fotoğraf ekleyebilirsiniz. Arkadaşlar, Trendyol'a yorumlara fotoğraf ekleme bu şekilde. Merak edenler için İnşallah faydalı bir video olmuştur. Görüşmek üzere.